yirmi beşinci deva. Ey hasta kardeşler! Siz gayet nafi ve her derde deva ve hakiki lezzetli kutsi bir tiryak isterseniz imanınızı inkişaf ettiriniz. Yani tevbe ve istiğfar ile ve namaz-ı ubudiyetle o tiryak kutsi olan imanı ve imandan gelen ilacı istimal ediniz. Evet, dünyaya muhabbet ve alaka yüzünden güya adeta ehli gafletin dünya gibi büyük hasta manevi bir vücudu vardır. İman ise o dünya gibi zeval ve firak darbelerine yara ve bere içinde olan o manevi vücuduna birden şifa verip yaralardan kurtarıp hakiki şifa verdiğini, hakiki şifa verdiğini pek çok risalelerde kat'i ispat etmişiz. Başınızı ağrıtmamak için kısa kesiyorum. İman ilacı ise feraizi mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösteriyor. Gaflet ve sefahat ve hevesat-ı insani, nefsaniye ve lehviyat-ı gayri meşru'a o tiryakın tesirini men eder. Hastalık madem gafleti kaldırıyor, iştihayı kesiyor, gayrimeşru keyiflere gitmeye mani oluyor. Ondan istifade ediniz. Hakiki imanın kutsi ilaçlarından ve nurlarından tevbe ve istiğfar ile, dua ve niyaz ile istimal ediniz. Cenab-ı Hak sizlere şifa versin, hastalıklarınızı kefaret-i zünub yapsın. Amin, amin, amin. Ve kâlul hamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehteni levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu Rabbina bil hakk. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve bi kulli dain ve devain. Meali bu kitap her derde dermandır. Tevafukat-ı latifedendir ki Refet Bey'in birinci tespitten gayet süratle yazdığı nüsha ile beraber Hüsrev'in yazdığı diğer bir nüshada ihtiyaçsız hiç düşünmeden satır başlarında gelen elifleri saydık. Aynen bu ve huve likulli dain ve deva cümlesine tevafuk ediyor. Haşiye bir. Sonradan yazılan ihtarın iki elifi bu hesaba dahil edilmi olunmam, olamayacağı için dahil edilmemiştir. Hem bu Risale'nin müellifinin Said ismine bir tek farkla yine tevafuk ediyor. Madem kera, her şeye, madem kerameti Aleviye'de ve Gavsiye'de Said'in ahirindeki nida için vaz edilmiş bir elif var. Saida olmuş. Belki fazla olan bu elif o elife bakıyor. Yalnız Risale'nin ünvanına ait yazıdaki bir elif hesaba dahil edilmemiştir. Cayı dikkattir ki, cayı hayrettir ki Süleyman Rüştü'nün yazdığı nüsha hiç elif hatıra gelmeden ve düşünmeden yüz on dört elif, yüz on dört şifai kutsiyeyi tazammun eden yüz on dört süveri Kur'an'ın adedini tevafukla beraber ve huve likulli dain ve deva şeddedilen bir sayılmak cihetiyle yüz on dört harfine tam tamına tevafuk ediyor. Sübhaneke la ilme illa ma allamtena İnneke entel alimul hakim.